Evren.
Selam. Sınavın iyi geçti mi?
Rüzgar gibi geçti. <laughs>
<laughs> Yum gözlerini, sana bir şey vermek istiyorum.
Ama bu haksızlık. Ben de senden aynı şeyi isteyecektim.
İyi o zaman birlikte yumup aynı anda verelim. Hak geçmesin.
Kabul.
Tamam.
Hadi. Ay, ay bu çok güzel.
Daha açmadın ki.
Biliyorum. Paket kağıdından bahsediyorum ben. Kalpli. Açsana. 9. ay dönümümüz kutlu olsun. Nasıl buldun?
Çok çok şey. Yani estetik. Evet, estetik demek istedim. Bir anlamı var mı?
Aşk olsun, anlamadın mı? Peki bak, ipucu veriyorum. Diyelim ki bu nota R. Bunda anlamayacak bir şey yok ki. R. Yani Rüya ile Evren'in baş harfleri.
<laughs> Anlıyorum ya. Doğru ya.
Ben hediyemi akşam evde açacağım. İkinci ay dönümümüzü kutladığımız ağaç altına gidelim mi?
Gidelim.
Yeah, I learned you can't just listen to your heart, you gotta listen to your brain.
I'm learning how to listen to that tuning fork, throw caution to the wind, and take crazy risks you never.
Oh, come on, Molly. When did you ever take a crazy risk?
Lütfen için için bağırır mısın?
Well, I'm with you, Roy.
Film seyrediyoruz burada.
Olur.
Yeah?
Ya.
Rüya, oturarak yürü ya da sürünerek sevin.
Hı.
Olur.
Ya Rüya, Allah aşkına elindeki her neyse bir yere koyup sakinleş artık.
Olur.
Aa, Rüya çekil,
Rüya.
Rüya.
çekil. Ya çekilir misin oradan?
Rüya çekil. Rüya.
Ya.
Ya.
Oldu işte. Olmadı mı?